Kedisi dama kaçmış. Onu indirir misin benim için dedi. Bu arada ben de dünyanın en hantal ve sakar çocuğuyum. Yani öyle tırmanma kabiliyetim falan yok. Demin dedim ya beden dersinden devamlı kırık alan bir çocuk falan. Hocanın aşkına, hocanın gözüne gireceğim. Hani hocanın kedisini kurtaran öğrenci olmak uğruna. Bayağı damlara falan çıktım ve bayağı özgüvenim arttı. Dama çıkma özgüvenim en azından arttı yani. Hocayla da bir samimiyetim oldu. Onun kedisini kurtardım falan.
Anladım, çok güzel. Son olarak zaten sanırım az zamanımız kaldı. Ben
Saat kaç oldu? Bu arada benim saatim yok.
10 dakika gibi bir süremiz kaldı sanırım. Benim sorularım bitti ama bir soru daha yöneltmek istiyorum size.
Anladım.
Az önce de konuştuğumuz gibi hani bu geçiş dönemi duygularımızın sanırım en çok değiştiği, böyle gelgitlerde olduğumuz dönem.
Tabii ki.
Bu dönemi, özellikle eğitim hayatımızdaki dönemi en güzel şekilde atlatabilmemiz için bu duyguları nasıl eğitmeliyiz sizce?
Güzel ve kibar moderatörün ismini öğrenebilir miyiz diyorlar.
İsmim Kübra.
Evet, Kübra arkadaşımızın soyadınızı da söyleyin.
Kübra Haçat.
Kübra. Evet, Kübra Arçat Kastamonu'da yaşıyor şu anda.
Evet. Evet.
Annesi babasının yanında. Fen Lisesi 9. sınıf öğrencisi. Güzel, kibar ama daha özellikle de bence çok düşünceli, karşı tarafı düşünerek sorulmuş, hiç böyle bir empoze edici olmayan sorularıyla insanı çok rahat hissettiren bir arkadaşımız.
Çok teşekkür ederim.
Yani hem analitik zekası hem duygusal zekası yüksek belli.
<laughs> Çok teşekkür
O konuda bir şey söyleyeyim. Enteresan bir çalışma var. Yine Fen Lisesi'nde ki ben arada bir ziyarete geliyorum okula. Orada yaptığım seminerlerde gösterdiğim verilerden biri. Eskiler hatırlayabilirler. 140 IQ'nun üzerinde olmak biliyorsunuz bayağı acayip parlak, üstün falan anlamına geliyor.
ederim. Evet.
Ama bunun bazı problemleri var. Bu özelliklerde olan çocukların, erkek çocukların %25'i neredeyse bir otizm teşhisi alacak kadar empati ve karşı tarafa düşünme, sosyal duygusal gelişim becerisinden yoksunlar. Zayıflar yani daha doğrusu. Bu çocukların bir tercihi değil.
Anladım.
Erkeklerin 1/4'ü. Aynı oran parlak kız çocuklarında erkeklerde 1/4 olanlarda 1/10. Dolayısıyla kız öğrenci olup parlak olanların duygusal zeka açısından erkek arkadaşlarına göre bazı avantajları var.
Hı.
Bunu da not etmek lazım. Bu şu demek, yani erkekler şöyledir ya da kızlar böyledir gibi bir mesaj çıkması için değil. Buradaki temel amaç özellikle erkeklerin sosyal duygusal gelişimiyle ilgili parlak erkek çocukların, matematiği, kimyası, fiziği, biyolojisi parlak olan çocukların sosyal duygusal zekalarını güçlendirmek için çok gayret gerektiğini, onlara daha çok destek olmamız gerektiğini gösteren bir şey var. Yani benim aslında sorunuza bir doğrudan bir cevap gibi değil ama
Anladım. Hı hı.
zihinsel zenginleşmemizi sağlayacak her şeyi sunmak. Hani modası geçmiş bir öneri gibi gözüküyor.
Hı.
Mesela kitap okumak. Hadi okumayı sevmiyorsun, kitabı dinleyebilirsin yani oradaki şeyde.
Evet.
Edebiyatla ilgilenmek, sanatla ilgilenmek, arkadaşlıkla zaman geçirmek. Arkadaşlık daha çok zaman ayırmak bu yaşlardan geleceğe. Bunlar kalıyor, ilişkiler kalıyor. Yeni bir burada hani bütün şeyi demiyorum ama bizim bir doktor grubu var, Ankara Fen Lisesi mezunlar doktor grubu. İstanbul'dakilerle başladı. Şimdi başka şehirlerdeki arkadaşlarımız da katıldı. Orada küçük bir anket yaptığımda gördüğüm şeylerden birisi. Mesela grubun neredeyse %30'u, 1/3'ü, son 3 ay içerisinde şöyle bir soru var. Son 3 ay içerisinde görüştüğün arkadaş, yakın arkadaş ettiklerin arasında yani 5 kişiden en az bir tanesi fen liseli miydi diye sorduğumuzda, yani fen liseli arkadaşlıklarını sürdürüyor musun anlamına bir soru, öyle diyeyim, daha basitleştireyim. Grubun en azından 1/3'ü son 6 ay içerisinde arkadaşlarının çoğunluğu fen liseli tiplerle arkadaşlık oluşturuyordu. Bu şu demek, yani şu sizin yaşadığınız dönemde sizin kurduğunuz ilişkiler, siz bugün Kastamonu'da, bir başka arkadaşınız belki Sinop'ta, bir başkası Antalya'da, ama oluşturmuş olduğunuz ilişki yaşayacak.
Evet.
Bir daha hiç birbirinizi uzun süre görmeseniz bile yaşayacak. Bazen bu bir hafta bile yetiyor. Gençlikte kurulan arkadaşlık ve ilişkilerin sağlamlığı oradan geliyor. Belki yıllarca birbirimizi görmüyoruz. Hatta Birbirimize gıcık oluyoruz diyelim lisedeyken. Değil mi? İnsan öyle gençlikte de öyledir. Yani birine gıcık olursun. Neden gıcık olduğunu da bilmezsin yani. Bir şeyine sinir olursun falan. Ama yine de gıcık olmak bile bir yakınlık biçimidir. Yakın olduğumuz, yani en azından ona bir önem veriyoruz. Gıcık olmak sonuçta birisini bir deftere adını yazıyoruz. Yani yanına eksi koyuyorsun ama deftere adını yazıyorsun. Bazı insanların adını bile yazmıyoruz deftere. O nedenle lise yıllarından geleceğe kalacak şeylerin çoğunu öğrendiğiniz problemler ya da işte çözdüğünüz testler değil.
Evet.
Bunu kimle beraber yaptığınız belki ya da bu konuda kimle paylaştığınız, bu gibi şeyler oluşturacak. O yüzden yakın ilişkilerin öğrenildiği, yakın ilişki kurmanın öğrenildiği bu yıllar çok değerli.
Hı hı.
Umarım kıymetini biliriz. Bu arada arkadaşlarımızdan olumlu sözler için de teşekkür ediyoruz. İzleyip bu arada <laughs> Yalnız Kübra bayağı iyi bir sunucu olarak kariyere başlamıştınız yani.
Evet. Rekor kırdık sanırım.
Kariyere başladınız.
<chuckles> Sizin sayenizde hocam.
Hakikaten rica ederim, ne demek. Ama iyi hazırlandık yani. Değil mi? Önceden tanıştık, konuştuk Kübra'yla, üstüne düşeni yaptı.
Evet.
Titiz böyle notlarını almış vesaire. Bir arkadaşımız diyor Fen Lisesi arkadaşlığı bitmez. Tabii bunu söylediğimiz zaman biz bunu sadece bizim okulumuza özgü sanıyoruz. Şimdi Fen Lisesi arkadaşlığı bitmez. Bir başkası diyor ki filanca lise arkadaşlığı da bitmez. Doğru. Önemli olan bu yılları bizim barış içinde birbirimize saygı duyarak, birbirimizi ezmeden, zorbalık yapmadan, dayanışma halinde geçirdiğimiz yılları olarak olmasını sağlayacak okul ortamının sağlanması. Kutuplaşmalara izin vermeyen, insanları görüşleri, inançları, duruşları sebebiyle ayrımcılığa tabi tutmayan okul ortamlarında zaten orada oluşan ilişkiler.
Evet.
Evet, Anadolu liseleri de öyle. Yani bir arkadaşımız dedi, hakikaten öyle. Ben de Bornova'da, oradaki arkadaşlarımla da çok iyi anlaşıyorum. Yani çünkü bu yıllarda biz o kadar şeyiz ki birbirimize karşı hani gıcık oluyoruz şu bu ama bir ön yargısızlık var. Ve o ön yargısızlığı bir de hayatta çok yaşamıyoruz yani.
Evet.
İleriki yaşlarda işte bir iş ilişkisi var, çıkar ilişkisi var veya başka bir şeyler var. Bu kadar koşulsuz bir ilişki olmuyor. O yüzden dinleyicilerimizin de dediği gibi tüm liselerde, hani biz burada Fen Lisesi üzerinden konuşuyoruz ama bu kesinlikle başka liseler işte öyledir. Bizim okulumuz çok başkadır, büyüktür, şudur budur değil. Biz burayı başka bir deneyim olarak biz yaşadık. Mesela benim dedem Kastamonu Lisesi mezunu. Senin olduğun memleketten.
Hı. Gerçek.
Evet, bir Kastamonu Lisesi'nden galiba 1901 mezunu.
1901 mezunu. Sonra tıp fakültesine gitmiş İstanbul'a falan, öyle bir hikayesi var. Kastamonu Liseliyim diye şey yapıyordu. Kastamonu Lisesi'ne bağış yapıyordu filan. Anlatabiliyor muyum? Şimdi belki sizin için Kastamonu Lisesi çok böyle aman süper bir okul gibi gözükmeyebilir. Ama birçok kişi için çok değerli bir ortam. O yüzden bunu da aklımızda bizim ya müthiş bir şey ve yani bizim amacımız aslında Türkiye'deki her lisenin, her okulun aynı olması şart değil, birebir aynı olması değil ama aynı duyguyu yaratabilecek imkanı sağlaması.
Anladım. Lise ortamı herkes.
Ama Ankara Fen Lisesi bu konuda kurucularına, bu işe emek verenleri minnetle anıyoruz.
Evet.
Çoğu hayatta değil. Okulun binalarından tutun, laboratuvarlarının tasarımına, ilk öğretmen kuşağının verdiği emeğe ve ondan sonra onu devralan müdürlerin büyük bir bölümü, bazıları maalesef çok o kadar okulu gözetmediklerini ben bildiğim için büyük bölümü diyorum. Öğretmenlerin büyük bölümü okulu ileri taşımak için uğraşmış insanlar. Şu anda da hani mesela değil mi müdürümüz doğrudan ilgileniyor. Burada mesela bir sohbet yapıyoruz bu konuyla, konuyu yakından takip ediyor.
Evet, evet.
Merak ettiği şeyler var. Bizim meraklı öğretmenlerimiz olduğu zaman, çocuklara bir şeyler vermek isteyen öğretmenlerin olduğu her yerde öğrenciler de zaten hazır oluyorlar. O yüzden öğretmenleri, öğrencileri ve çalışanlarıyla bir bütünden karşı karşıyayız yani burada.
Evet. Evet, bence de. Hocam son bir dakikamız kaldı. Size sohbet gerçekten çok keyifliydi. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Buradan dediğiniz gibi müdürümüze de çok teşekkür ederiz bu yayını planladığı için.
Ben teşekkür ediyorum. Evet, müdürümüze ve sayın şu anda size emek veren bütün öğretmenlerimize elimizden gelen desteği her zaman vermeye mezunlar olarak hazır olduğumuzu da hatırlatalım.
Evet. Tamam. O zaman yayınımız burada bitiyor sanırım. Biz tekrardan çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Kübra. Size de başarılar, arkadaşlarınıza sevgiler, ailenize de.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar o zaman.
Görüşürüz, hoşçakalın.